İsmim Muhammed Polat. bin dokuz yüz yetmiş bir Erzurum doğumluyum. İlkokulu Erzurum, Aşkale, Güllüdere köyünde okudum. Aynı köyde İmam Hatiplik görev yapan babam Abdullah Polat Hoca Efendi'de hafızlığımı bitirdim. bin dokuz yüz seksen altıda Erzincan'da hafızlık sınavına girdim, diplomamı aldım. Aynı yıl Erzurum İmam Hatip Lisesi'ne kaydoldum. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise Erzurum İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonra bir yıl kadar fahri olarak Kuran kurs hocalığı ve İmam Hatiplik görev yaptım. bin dokuz yüz doksan altıda Erzurum Merkez Çifte Kardeşler Camii'ne müezzin kayyım olarak atandım. Sonra iki bin yılında Bursa Gemlik Umurbey Çarşı Camii'ne müezzin kayyım olarak tayin oldum. Aynı yıl görevde yükselme sınavına girdim. İmam Hatiplik yeterliliğini kazandım. iki bin iki yılında Bursa Karacabey Hara Tigem Camii İmam Hatipliğine tayin oldum. iki bin dört yılında Bursa Osman Gazi Hicret Camii'ne naklen atandım. Hicret Camii'nde görev yaparken iki bin beş iki bin altı öğretim yılları içerisinde İstanbul Pendik Haseki Eğitim Merkezi'nde altı ay tasavvuf okudum. Sonra tekrar Bursa'ya görevin başına geri döndüm. iki bin dokuz yılında İstanbul Kartal Topseli Merkez Camii'ne İmam Hatip olarak tayin oldum. iki bin on iki yılında iki yıllık ilahiyat ön lisans diplomasını aldım. Şu an görev yaptığım İstanbul Beykoz Kavacık Yıldırım Beyazıt Camii'ne İmam Hatip olarak naklen atandım. Bursa'da görev yaptığım süre içerisinde Kartal ve buradaki görev sürelerim içerisinde yaklaşık olarak on yıllık süre içerisinde İmam Hatip öğrencilerine ve lise öğrencilerinden oluşan gruplara tasavvuf dersleri verdim. iki bin on üç yılında ise Diyanet'in açmış olduğu altı aylık tasavvuf kurslarında görev aldım. E, şu an ise İstanbul Haseki Abdurrahman Gürses Eğitim Merkezi'ne bağlı Dülgerzade Aşere Takrib Tayyibe kursunda aşere okumaktayım. Her mesleğin kendine has bir takım zorlukları, sorumlulukları var. İmam Hatiplik mesleğinin ise daha fazla zorluğu ve sorumluluğu var. Çünkü İmam Hatip mesleği hem dünyevi hem uhrevi sorumlulukları olan bir meslek. Bu vazife öyle geçiştirilebilecek bir vazife değil. Bu vazifede hem fıtri hem de sonradan eğitimle tamamlanabilecek bir takım özellikleri olması gerekir. Fıtri derken mesela Kuran ve ezan okurken ses güzelliği, hitabette ise ses tonu son derece önemli. Kuran ve ezan okurken tabii ki kıraat önemli. İyi bir kıraat eğitimi alması lazım ki bunda ilk önce hafızlık geliyor. Hafızlık İmam Hatiplik mesleğinin olmazsa olmazlarından biri, biridir. İyi bir tasarruf okumak ve daha mümkünse kıraat okumak. Hatiplikte ise şan eğitimi ve diksiyon eğitimi şart. Bunlar olursa İmam Hatip mesleğini daha güzel, daha rahat bir şekilde yapar, toplulukları daha çok etkiler diye düşünüyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم.